Bu sabah gelirken biri telefon açtı bana Trabzon'dan. <laughs> Dedesi ölmüş. Anne, anne tarafından dedesi. Dedesi ölmüş. İşte e, dayıları var. Teyzeleri var. Dede ölünce işte miras taksimi yapılacak filan. Ya işte hocam dayım diyor ki Allah Kur'an'da kadına bir erkeğe iki verileceğini emrediyor. E? Onun için yani bu, bu kızlara zaten de, dedemin bıraktığı fazla bir gayrimenkul de yok. E, menkul birkaç kuruşu var. Onu da zaten erkeklere iki, kadınlara bir diye bölersek bir şey düşmüyor. Size buradan bir şey vermiyor. Babanızın evinin şenlik olması yeter. Size miras diye bu düşüyor diyor. Doğru mu diyor dedi bana. Tabii dedim doğru. Dayına selam söyle. Kur'an diye bir kitap var, bu kitaba bir baksın. Ayet numaraları verdim. O ayetleri bir okusun, sonra bir daha görüşelim. Nisa suresi on bir on ikinci ayette hani kadına bir erkeğe iki gibi bir orandan söz ediyor. Ama Nisa suresinin yedinci ayetini okumuyor. dokuzuncu ayetini okumuyor. otuz birinci ayetini okumuyor. Hiç okumuyor. İşine gelmiyor, mal gidecek.
Karadeniz'de hiç vermiyor.
İyisi mi? Aynı Mekkeli müşrikler gibi oldu Karadeniz'in insanı. Aynı.
Aynen.
Niye biliyor musun? Ya kızını insandan saymıyor ya. Mal taksim edecek, kaç tane çocuğun var diye soruyorsun adama. Erkek çocuklarının sayısını söylüyor sana. Kızlarını saymıyor. Üç tane var diyor. Adı ne? Ali Veli Hasan. Kız onlar ya başka diyor.
Onlar elin diyor hocam.
Dört tane çocuğum var, bir tane de kız.
Ya kardeş ya bu nasıl, nasıl bir şey bu? Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de kadına bir, erkeğe iki oranını asgari oran olarak belirlemiş. Hiç vermiyordu. İnsandan saymıyordu. Bari şu kadarını verin hiç olmazsa diyor. Hiç olmazsa bu kadarını verin.
Müşrikler o da.
Erkeğe verilen kadar kadına verilmesi Kur'an'ın demek istediğidir. Ama anlamıyorum. Anlamıyor. Şeyi şöyle şöyle yorumluyorlar. Diyorlar ki işte erkeğe iki, kadına bir, işte bunun şöyle mantıki bir sonucu. Nasıl mantıki bir sonucu varmış mesela? İşte mantıki kız evlenince kocasından iki alacak, onun da bir olacak, üç olacak. Evlenemedi. E hadi evlenemedi.
Ya da kocasını
Şansa mı bırakacak bu? Böyle bir hukuk olabilir mi? Bizim Karadenizler gidin sorun. Kız çocuklarına mal veriyorlar mı? Sorun. Bakın bakalım veriyor mu yani? Vermiyor. Kızlar da babasının malından istemeyi ayıp sayıyor. Babasının malını aldı. Bak bak diyor hiç utanmadan. Niye almasın canım? Babasından kaldıysa onda onun hakkı var. Hatta babalar ölmeden önce kızlarını mallarından mahrum bırakıyor. Kendisi.
Babalar vefat ettikten sonra kardeşler, kız kardeşleri kardeş diye görmüyor. Mal paylaşımında diyelim iki erkek iki kız varsa mal ikiye bölünüyor. Yarısı bir erkeğe, yarısı öbür erkeğe. Öbür iki kız, o kız gitti diyor. Gitti gitti. Sanki gidemedi, ne olacak? E zengin yere gidiyor. Yine fakir yere gitti. Sana ne? O malını kendisi değerlendirsin. Ver mirastan hakkını. Vermiyor. Tabi biliyor musunuz? Ben mesela bu Müslümanların Nisa suresinin on ve on birinci ayetlerini okuyup da yedinci ayeti okumamasını ne kadar ayıplıyorum bir bilseniz. yedinci ayeti okumuyor beyim. onuncu ayeti okuyor erkekler. Kızlar hiçbirini okumuyor zaten. Nasıl olsa hakkımız yok. Hiçbirine baktığı yok. Erkekler de on ve on birinci, onuncu ayette bir cümle var, onu okuyor. Yusikumullahu fi evladikum lizzekeri mislu hazzıl ünseyeyni. Allah evlatlarınızla alakalı sağ olan babalara diyor ki erkeklere iki kızın payı gibi verin. Niye? Oradaki gerekçe erkekler malın kazanılmasında yardımcı olmuştur vesaire. Ama o babaya mal kendi babasından kalmışsa, atalardan kalmışsa onun cevabı yedinci ayettedir. O ayette erkek ne alıyorsa kız da onu alacak. Ee, onu okumaz hiçbiri. O yedinci ayet yok. Miras ayeti diye sorun. Nisa on bir, on, on bir derler. Peki yedi? yedi yok. yedi mirası yediriyor. Onun için yediye kimse dokunmuyor. Biz söylüyoruz. Gayet net. Ben yıllardır, on yıllardır söylüyorum. Bir kız çocuğu, bir kısmı da bizim Şeref bilir değil mi Şerefciğim bizim oralarda. Kız kardeşine adam diyor ki onu bir kere Umre'ye götürdüm yeter o. Allah Allah. Adam alıyor kırk tane daire. Kız kardeşini bir Umre'ye götürüyor. Ha, hakkını helal et. Bak Umre'ye götürdüm seni. La Umre kaç lira? üç dört bin lira bir şey. Bununla nasıl kandırıyorsun? Niye kanıyorsunuz be? Onlar da kanıyor. Yapacak bir şey yok. Ben ne bileyim. Ama öbür alemde bu miras işi çok zor geçecek, haberiniz olsun.